Daha önce koşullu biçimlendirmeyi görmüştük arkadaşlar. Giriş sekmesinin altında stiller, stillerin üzerinde koşullu biçimlendirme. Tamam da burada biz neyi gördük? Sabit. Yani bize Excel'in sunduklarını gördük. İşte hücre vurgulama kuralları büyüktür, küçüktür, ardından eşittir gibi. İlk onlar, ilk %10, ilk %10, ilk 10, son 10 gibi gibi veri çubuklarını gördük. Renklendirmeleri gördük. Simge olarak gördük. Tamam, güzel, bunlar hoş, kullanıyoruz da zaten. Evet, şurası gitsin. Kullanıyoruz da. Peki ben kendime göre, kendi kurallarıma göre yapmak istiyorum. Kendime has bir koşullu biçimler yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Şimdiki konumuz bu. Gerçekten de çok güzel bir uygulama. Geliyoruz, herhangi bir yeri işaretledik. Ekmeği işaretledik. Peki ne yapacağız? Diyoruz ki yeni kural. Buralar 1, 2, 3, 4, 5. Buralar az önce gösterdiğim komutlar buradan çalışıyor. Peki biz yeni kuralı kendimize göre nasıl biçimlendireceğiz? Burası. Diyor ki biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan. Süper. Buraya geliyoruz. Bakın şurada ekmek yazdı fx'e. Çünkü bu ekmekle ilgili bir sorgu yapacağız. Eşittir diyoruz. Eşittir neydi? En solda yukarı bakan oku basılı tuttuğumuzda shift'tir adı ve sıfıra bastığımızda eşittir gelecektir. Evet, bu eşittirden sonra biz formülümüzü yazacağız. Ne diyeceğiz? Zarar edip etmeye bakacağız. Yani satış fiyatı alış fiyatından düşük ise. Peki böyle yaptık. Küçüktür diyeceğiz. Küçüktür ki büyük olması lazım. Ne oldu? Diyoruz ki S, D4, D4, D4 küçükse C4'ten, yani zarar ediyorsa boya diyeceğiz. Fakat dikkat. Lütfen buraya dikkat edin. Şu aralarda dolarlar var. Görüyor musunuz? Bunları silmeniz gerekir. Silebilirsiniz. Bakın sildik. Sildik. Şu anda bu formül çalışıyor. Ben size başka, bu silin, unutun bunu. Unutun arkadaşlar. Yani unutun derken bunu göstermek için size yapıp sildim. Şimdi eşittir diyoruz. Shift 0 dedik mi? Ne diyeceğiz? D, bakın arkadaşlar, D4. Excel'de lütfen satır, sütun, formülleri elle yazmayı öğrenin. İlla üzerine gelmenize gerek yok. D4. D4. D4 küçüktür. Küçük ise, küçük ise nereden? C4'ten. C4'ten. Peki ne yapayım? Biçimlendirelim. Evet. Mavi yapalım. Bakalım yapacak mı? Yapmadı. Neden? Yapmadı. Çünkü zarar etmiyor. Zarar ettirelim. Zarar ettirelim. Ne olsun?
Efendim söyleyeyim 7 liraya satsın. Buyurun. 7 liraya satınca masmavi çıktı. Tamam, burayı anladık. Burayı nasıl şey yapacağız? Arkadaşlar burayı nasıl yapacağız biliyor musunuz? Eskiden formülle buraya doğru çekince böyle formül normalde çalışıyordu. Şimdi burada bu yemedi açıkçası. Tamam. Ha bu arada bir şey söylemek istiyorum aklıma gelmişken. Eğer kanalımızı beğenmiş, eğitimimize devam etmemizi istiyor iseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bunu söylerken de kendi kendime niye bunu söylüyorum ne bilmiyorum. Girdiniz, izlediniz, hoşunuza gidiyor ise lütfen abone olun. Bu bizim kanalımızdır. Adı üzerinde Mümessil Akademi. Benimle hiçbir ilgisi yok. Ben sadece kurucusuyum. Kuvvetle muhtemel benden sonra birileri bunu büyütecektir. Abone olursanız beraberce bu eğitim serimiz daha da yukarıya doğru çıkacaktır. 24 Temmuz'a kadar 100 eğitim yüklenecektir. Sıfırdan başlayıp 100 tane konuyu tamamlayanlar gerçekten de kendini çok mutlu hissedecektir. Peki diğerlerini nasıl uygulayacağım? Konumuza dönecek olursak arkadaşlar şurada bakın biçim boyacısı diyor. Kimde direkt yazıyor, kimde şu fırça işi var, işareti var. Onu alıyoruz. Bakın. Bıraktım. Gördünüz mü? Nelerin zarar ettiğini gösteriyor. Şurada oynayalım. Zarar etmesin. 111 lira yazalım. Hop değişti. Efendim söyleyeyim, şurada zarar etmesin. 51 lira yazalım. Gördüğünüz gibi koşullu biçimlendirmede çok güzel, fıstık gibi bir özelliği daha öğrenmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki dersimiz yine koşullu biçimlendirme ile ilgili bir konu olacak. Fakat başka bir özelliğiyle karşınıza geleceğim. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.